Yargı paketi Meclis Başkanlığı'na sunuldu. Sevgili seyirciler, yirmi iki maddelik düzenlemede terör suçları ile ilgili önemli değişiklikler var. Şiddeti teşvik etmeyen propaganda suç olmaktan çıkıyor.
Uzun süre tartışıldı, konuşuldu ve sonunda meclise sunuldu. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde Türkiye aleyhine açılan ihlal davalarını önlemek için hazırlanan dördüncü yargı paketi artık Meclis Başkanlığı'nda.
Suçlamalara, değerlendirmelere konu oluyor. Bu ise
yirmi iki maddelik düzenlemede en dikkat çeken değişiklik terör suçlarında yapılıyor. Bu kapsamda ifade özgürlüğünün alanı genişletiliyor. İlgili kanun maddelerine suçun oluşması konusunda net ifadeler ekleniyor. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin Türkiye'yi tazminata mahkum etmesi engellenmeye çalışılıyor.
I declare open the public hearing on the merits of the case of.
Terör suçları ve terör örgütü propagandasını içeren maddelere şiddeti teşvik ve şiddeti meşru gösterme ibareleri eklendi. Böylece suçun vasfındaki muğlaklık ortadan kaldırılmış olacak. Muhalefet pakete tepkili.
Dördüncü yargı paketinin daha önce basına yansımış olan içeriği bu paketin reformist bir paket olmadığı değerlendirmesini bana yaptırıyor.
Bunca reklamı yapılan bu paket boş. Boş olmaktan öte daha da ağırlaştırıcı.
B D P değişiklikten cezaevindeki terör örgütü K C K üyelerinin yararlanamayacağını savunuyor.
Bu yasa gelirse içeride tutuklu olan tek bir kişi çıkmaz. Aksine tutuklu olmayanların hepsinin içeri girmesinin yolu açılmış olur.
Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin Türkiye'ye verdiği cezalardan sonra halkı askerlikten soğutma suçunda da esnetmeye gidildi. Suç unsuru askerlik yapanları firara sevk etmek ve askere gidecekleri vazgeçirmek şeklinde değiştirildi. Pakette tutukluluk süreleriyle ilgili herhangi bir düzenleme yok. Ama tutukluluğa yapılan itirazın değerlendirilmesinde sanık ya da şüpheliye de söz hakkı veriliyor. Tutukluluk halinin devamı sadece dosya üzerinden değerlendirilemeyecek. Silahların eşitliği ilkesi gereği karar aşamasında tutuklunun kendisi ya da avukatının da ifadesi alınacak. Dördüncü yargı paketiyle işkence ve kötü muamele suçlarında zaman aşımı da kaldırılıyor. on iki Eylül darbesinde mağdurlara yapılan işkencelerin yargıya taşınması için engel kalmayacak.